Evet arkadaşlar, iki kilo ham incir aldım pazardan. Ee, reçel yapacağım. Gerçekten çok güzel, taptaze yeşil incir arkadaşlar. Ee, buna e, erkek incir de diyorlarmış. Ee, aldığım hanımımın söylediğine göre. İlk defa yapacağım ben de arkadaşlar. Bir iki defa yemiştim. Çok hoşuma gitti ama yapmamıştım. Bu şekilde çöplerinden ayıklayıp e, nasıl oluşturacağımızı tek tek anlatacağım. Arkadaşlar ilk aşamada bu şekilde kesiyoruz ve şu arkada gördüğünüz tohum kısmını açıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hepsini tek tek bu şekilde kesiyoruz. O kadar süt bulaşıyor ki elime yapış yapış. Şu şekilde şerbetinin daha e, rahat işlemesi için bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar temizlik işini. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi incirleri ayıkladım, temizledim. Bolca yıkayacağım. Sonra haşlama işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, incirlerimizi kaynamış olan suya koyuyoruz. Bu işlem e, incirlerin acısını almak için arkadaşlar, acısından arındıracağız. Kapağını kapatacağım. on dakika haşlamamız lazım arkadaşlar. Fazla değil. Görüyorsunuz yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Çünkü incirlerin içi boş. Bu normal e, incir gibi değil yani yaz inciri gibi değil. Bu ham incir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık beş dakikadır kaynıyor. Bir beş dakika daha haşlayacağım. Ee, bir iğne yardımıyla test yapacağım. Ee, içine batırdığınızda kesinlikle içine rahat bir şekilde girmesi lazım. O testi de yaptıktan sonra soğuk suyu alabilirsiniz. Fazla yaklaştırmıyorum. Çünkü buhardan e, görüntü de e, kayboluyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz incirler kaynamaya başladı. Ee, bir iğne yardımıyla test yapacağım. Yumuşayınca e, süzeceğim, soğuk suya koyacağım. Evet arkadaşlar, elime şöyle bir iğne aldım. Bir test yapıyorum. Of, çok rahat girdi iğne. Artık e, işlem tamam. Haşlama işlemi bitti arkadaşlar. Süzüp soğuk suya alacağım.
Evet. İncirimizin haşlama işlemi bitti arkadaşlar. Şöyle bir kaba alıyorum. Çünkü suyu çok olduğu için zor olacak süzmesi. Bu şekilde de alabilirsiniz arkadaşlar. Aldığım gibi soğuk suya koyacağım. Onu da çekeceğim zaten. Evet arkadaşlar, soğuk suya aldım. Buzlu suyum da vardı. Ben şerbetini hazırlayana kadar soğuk suyun içinde beklemesi lazım. Şerbetini hazırlarken bu burada bekleyecek. Şöyle bir pakette buz şeyim vardı, kalıbım, onu da içine atıyorum. Hatta şöyle yapayım. İçindeki buzlar içine kırılsın. Bu şekilde bekleteceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bardakla iki yüz, iki yüz milimlik bardak arkadaşlar, on bardak şeker koydum, beş bardak su. Ateşin altına açtım. Reçelimizi oluşturacağız yavaş yavaş. Şöyle bir su bardağı üç tane bütün limon sıktım arkadaşlar. Bunu da koyuyoruz. Şu şekilde eriteceğiz. Erittiğimiz gibi soğuk suda bekleyen incirleri getirip ilave edeceğim arkadaşlar. Karıştıra karıştıra eritmemiz lazım. Evet arkadaşlar, reçelimizin şerbeti kaynamak üzere. Süzdürdüğüm, e, incirleri şu şekilde ilave ediyorum. Yavaş yavaş kaynamasını bekleyeceğiz. Evet, incir reçelim oluşuyor arkadaşlar. Harika bir şekilde. O kadar muhteşem kokusu var ki mis gibi kokuyor ve kaynıyor. Gerçekten muhteşem. Evet arkadaşlar, incir reçelim kaynamaya başladı. Fazla yaklaşamıyorum çünkü buhardan kamera kapanıyor. Görüntü kapanıyor yani. Gerçekten harika. Mis gibi kokuyor. Yani çok farklı bir kokusu var. Ee, yeşil incirin, ham incirin arkadaşlar. Yani, e, tıpkı bir kestane yermiş gibi hissediyorsunuz. Çok farklı. Yani yediğim zaman bayıldım tadına. Ben de denemek istedim. Gerçekten muhteşem olacak. Evet arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Reçelim tamamlandı. Gerçekten muhteşem oldu. Altını kapatacağım. Harika oldu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi incir reçelim tamamlandı. Gerçekten harika oldu. Şunu şöyle koyuyorum. Kavanoza dolduracağım. Bu şekilde. Gerçekten harika oldu. Görüyor musunuz ne kadar şeffaf, ne kadar güzel. Hiçbir şekilde dağılma, bozulma olmadı arkadaşlar. Yani aynı tekniği uygularsanız harika olacağından eminim. Şöyle sığdığı kadar kesinlikle bastırmayın. Ee, şerbetini de üzerine koyacağım arkadaşlar. Tanelerini dolduruyorum şu anda. Şöyle görüyor musunuz? O kadar güzel oldu ki. Yani e, tatlısını içine çekti. Hiçbir şekilde büzüşme falan olmadı. Çok güzel oldu. Harika oldu. Ya bu kadar mı güzel olur? Gerçekten efsane. Efsane oldu. Tam bir kestane şekeri. Yani incirden, ham incirden bu kadar lezzetli bir şey çıkacağını hiç tahmin etmemiştim arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten. E, yorum yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Abone olun lütfen. Beni takip etmeyi unutmayın. Bir defa bakıp da geçmeyin lütfen arkadaşlar. Sevgiyle hoşça kalın. Dostça kalın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kavanozladık. Bayağı bir reçel çıktı yani. E, iki kiloydu söylediğim gibi. Ham incirin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Yani e, meyve olgun olmadığı için erimiyor. Erime yapmıyor. O koyduğunuz tatlıyı, suyu, şerbeti içine çekiyor ve e, gör, görüyorsunuz balon gibi şişiyor resmen. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Tıpkı bir kestane şekeri gibi oluyor gerçekten. O kadar şahane çekti. Nefis olmuş, harika. Ben bir iki tane de karanfil attım arkadaşlar. Siz de yapmak isterseniz şerbetini ayarlarken karanfilin, e, incirin, o ham incirin kokusu gerçekten muhteşem olmuş. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sevgiyle kalın.